2 PFL 3605 Philips 42 PFL 3605-12 modeli. Müşterimiz cihazı getirdi. Cihazımızdaki sorun şudur. Yarım saat çalıştıktan sonra cihaz kendi kendini kapatıyor. Tekrar kumandanı açmak zorunda kalıyoruz dedi. Biz şu anda cihazın beslemesinde problem olduğunu tahmin ediyoruz. Cihazın beslemesini tamir edeceğiz. Şu an tamirine geçiyorum arkadaşlar. Philips 42 PFL 3605 gördüğünüz gibi arkadaşlar, anakartında sorun vardı cihazın. Beslemesinde sorun var diye düşündük ama anakartında bir bozukluk vardı. Anakartını tamir ettik. Cihaz yarım saat, bazen 20 dakika, bazen 5 dakika sonra kapanıyordu ve kumandadan açılıyordu tekrar. Arızası anakarttan çıktı. Şu anda cihaz sorunsuz çalışıyor. 6 ay garanti verilmiştir. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.